Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın eşi Çiğdem Karaca tarafından kurulan Likya Fethiye Kadın Girişimi Üretim, İşletme ve Kalkınma Kooperatifi'nin açılış töreni yapıldı. Likya Fethiye Kadın Girişimi Üretim, İşletme ve Kalkınma Kooperatifi kurucusu Çiğdem Karaca açılış töreninde şöyle konuştu.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Ticaret Odası Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim ve değerli eşleri, değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Sayın Ziraat Odası Başkanım ve Fethiye'mizin değerli protokol üyeleri ve değerli misafirlerimiz. Kooperatifimiz Fethiye Likya'nın açılışına hoş geldiniz. Sınırlı sorumlu Fethiye Likya Kadın Girişimi Üretim İşletme ve Kalkınma Kooperatifi, Fethiye sınırları içerisinde yaşayan kadınların sosyal ve ekonomik olarak güçlenmesi, kadının emeğinin değerlendirilmesi, üretici kadınlara satış ve pazarlama olanaklarının sağlanması için diğer kadınlarla, kadın örgütleriyle, odalarla, kamu ve özel sektör bileşenleriyle ilkeli işbirlikleri yapmak, kadınların kendi yaşamlarını ve çevrelerini olumlu yönde değiştirmeleri için desteklemek, kadın emeğinin değerli olduğu, eşitsizliklerin, yoksulluğun ve yoksunlukların olmadığı bir toplumun yaratılmasına katkı sağlamak amacıyla kişisel ve maddi hiçbir menfaat gözetmeyen 7 kurucu ortakla kurulmuş ve ortak sayısı 29'a çıkmıştır. Fethiye Likya markasının kimliğini yaratan tasarım ürünleri yaratmak, ilçemizde mahreç işareti alan kaya halısı ve üzümlü dastarını hak ettiği değere çıkarmak, yine ilçemizde kadınlarca üretilen yerel el sanatları ürünlerinin yaşatılması, ilçemizin 41 mahallesinde adım adım kadın ve çocuk merkezlerinin kurulması, Fethiye Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi İşbirliği ile yerel ve sağlıklı gıda alanlarında markalaşma, Fethiye ve kooperatiflerimizin tanıtımı için ilgili birimlerle komisyonlar kurup ortak projelerde yer almak en büyük hedefimizdir. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhakkak surette birleşmede kuvvet vardır. Kooperatif yapmak maddi manevi kuvvetleri, zeka ve maharetleri birleştirmektir. Her ev bir atölye diye çıktığımız bu yolda bize destek veren tüm kişi ve kurumlara sonsuz teşekkür ederiz. 2021 yılının tüm insanlığa getireceği sağlıklı, mutlu, huzur dolu, maskesiz, Covid'siz günlerde buluşmak dileğiyle. Teşekkür ederim.
Belediye Başkanı Alim Karaca ise İstanbul'dan aldığı müjdeyle konuşmasına başladı.
Bizler de biliyorsunuz seçimlerden önce kooperatiflere destek olacağımızı ifade etmiştik. Şimdi daha öncesinde Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifine destek veriyorduk. Orada yerel tohumları destek olma adına onlara destek verdik ve gerçekten bölgemizde çok doğal ürünler yetiştiriyorlar. Şimdi de kırsaldaki kadınlarımızın üretmiş olduğu ürünlerin pazarlama noktasında destek olabilmek için Kadın Kalkınma Kooperatifini kurduk. Ve ilk etapta da sadece Fethiye değil, Fethiye'nin farklı noktalarına ulaşıyoruz. Akabinde farklı illere ve ülkeler arasında da daha önce bu üretilen ürünlerin pazarlanmasını sağlayacağız. İlk etapta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile görüştük. 1 milyon 200 bin lira değerinde iki kooperatifimize 4 tane satış noktası stand verdi ve hiçbir bedel almadan önümüzdeki günlerde onlarla gidip protokol imzalayaraktan bu kooperatifimizin üyelerinin üretmiş olduğu ürünleri İstanbul'da sergileyeceğiz, satışı sunacağız. Akabinde de dünyanın birçok ülkesiyle şu an itibariyle birlik kurmak istiyoruz. Onlarla birlikte çalışmak istiyoruz. En son Liverpool Belediye Başkanımızı burada ağırladığımızda onunla birlikte çalışmalarımız var. Pandemi geçince Liverpool'daki icra heyetini buraya getirecek ve onlarla birlikte anlaşmaları imzalayacağız. Ve gerçekten seçimlerden önce vermiş olduğum sözü de yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu bölgemizde daha güzel şeyler olmaya devam edecek. Yine bundan 15-20 gün önce sevindirici bir haber aldık. Kaya'nın kilimine ve Üzümlü'nün dastarına coğrafi işaret aldı Fethiye Belediyesi. Benden önce başvuru yapılmış ama 2 yıl içerisinde bizlerin de girişimleri neticesinde bu çok sevindirici bir olay. Gerçekten bölgemizin kilimine ve dastarına, dokumasına çok katkı sunabilecek bir işaretti bu coğrafi işaret. Bunu da almanın mutluluğunu yaşıyorum.
Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit kooperatifleşmenin önemini vurguladı.
Bizim çiftçilerin öncelikle kooperatifçilik çatısı altında toplanması gerekir. Yani ürününü değerlendirmek için, devletteki katkılardan yararlanmak için kooperatif her zaman önemlidir. Daha önceki siyasilerimiz de kooperatifçiliğin önemine verdiler ama şu günümüzde kooperatifçiliğin hazırki açılan kooperatiflerin kapandığını görüyoruz ama bugün bir bayanlar olaraktan bu kooperatifin açılması bence bir Fethiye değil de Türkiye için gurur verici. Ben bütün bayan ve bay arkadaşlarımızı hazırki olan atıl durumdaki kooperatifçiliği yaşatmalarını istiyorum. Çünkü bizim çiftçimizin geleceği kooperatifçilikten ve birleşmeden geçer. Onun için ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Açılışa katılan Fethiye Seydikemer Süt Üreticileri Birliği Başkanı Turgut Tokmak, bu kooperatife çiğ süt sağlayarak katkı sağlayacaklarını söyledi.
Şimdi kooperatif demek her şeyden önce güçlerin birleştirilmesi demek, kalkınma demek, gelişme demek, istihdam demek. Ben bu anlamda kadın kooperatifi girişimcilerimizi baştan bu yana da bilgilendirip katkı sağlıyorum. Kendilerine bu teşebbüsler için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu dalga dalga büyüyecek. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Tekelleşmeyelim, kooperatifleşelim. Güçlerimizi birleştirelim. Ben bu kooperatife ayrıca hastalıktan ari işletmeden temin ettiğim günlük çiğ sütü süt matikler aracılığıyla vereceğim. Bu arkadaşlarımız da Fethiye halkına hastalıktan ari kaliteli süt verecekler. Bu konuyla ilgili de ortak çalışmalarımız olacak. Çünkü biz halk süt projesini hayata geçireceğiz. İnşallah halkımıza daha sağlıklı, daha kaliteli sütü daha ucuza içireceğiz. Yani süt memeden çıktığı şekliyle gelecek. Vatandaş ister yoğurt yapacak, ister içecek, ister bir başka şekilde kullanacak.
Emekli Doktor Nalan Ünalsa kurulan bu kooperatifin Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile işbirliğinde olacağına çok sevindiğini dile getirdi.
Şimdi çok güzel bir yer olmuş. Aydınlık, ferah bir yer. Onun dışında önemli olan Fethiye'de ben sadece kadın olarak bakmıyorum. Ben insan olarak kadın erkek mücadelenin birlikte olduğunu düşünüyorum ama böyle bir öncülük yapılması da tabii ki güzel bir şey. Önemli olan bir de başkanın ve Çiğdem Hanım'ın söylediği şey çok hoşuma gitti. Fethiye Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile birlikte Likya Kadın Girişimi hareket edecek demesi tabii ki çok güzel bir şey. Çünkü biliyorsunuz Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin 7 senelik bir geçmişi var. Sadece ve sadece küçük üretici ve sadece ve sadece ata tohumlarından, çıkınlardaki tohumlardan üretim yapan bir kooperatif. Bunların birlikte hareket ederek önünün açılması sadece Fethiye için değil, sadece Fethiyeliler için değil, İzmir'de, İstanbul'da yaşayan Fethiyeliler için de bir umut ışığı olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.